Esma F M'le sizlerleyiz.
Hıçkırıkla ağlamalıyım bu gece. Saymalıyım yüreğimde otuz üç tesbih tanesi. Bir kurşun yüreğime, diğeri kalbime değmeli. otuz üç kurşunu dize getirmeliyim bu gece. Uzaklaşmalıyım senin olmadığın bir diyardan. Ağlamalıyım bugüne, şeytan libası giymiş cellatların vahşetine. Ağlamalıyım bugüne, iblisi düşüncelerin kirli yüzüne. on yedi ocağa ağlamalıyım, namludan çıkan her kurşuna, yüreğime saplanan elem dolu acıya. Yuşa tepesine çıkmalıyım bugün. on yedi Ocak bugün Hüseyin, on yedi Ocak. Biliyorum ne bugün bitecek ne de yarınlar güneşle doğacak. Sancı çeken şafaklar karanlıklarda kalacak. Ağlamalıyım öyleyse bugün Hüseyin, ağlamalıyım sabahlara kadar susmadan, hıçkırarak. Yuşa tepesine çıkmalıyım. Sana oradan binler selam göndermeliyim. Hiç susmamalıyım Hüseyin. Hayyuka çıkan bir feryatla inlemeliyim. Yüreğime değmeyen her bir kurşun için, ihaneti ıskalayan her bir kurşun için.
Ey Hüseyin! Arınmalıyım bugün yağmurların altında, kirlenmiş coğrafyanın üstüme sinen kokusundan. Arınmalıyım ihanetin tohumlarından. Sana gelmeliyim, vuslata erişmeliyim, peygambere gitmeliyim Hüseyin. on yedi Ocak'ta sağanak yağmurların altında. Acıların tufanındayım bugün. İlk hicrete çıkışım bugün Hüseyin, ilk. İlk ihanete uğrayışım. Söyle şimdi bana ey gece, var mı bu geceden daha acı bir zaman? Söyle bana, Hüseyin'imi hangi kurşunla vurdun? Korkmadın mı ey gece, utanmadın mı? Söyle bana, Hüseyin'imden neden ayırdın? Söyleyin bana şimdi, iflah olur mu bu hasret? Kurşun yememiş bir beden Hüseyin'e layık olur mu? Hiç gördünüz mü gelinlik giymemiş bir gelin? Söyleyin, hangi kurşunlar beni kavuşturacak rehberime? Hangi soğuk rüzgarlar esecek? Hangi tufan daha haşin olacak? İşte buradayım bir on yedi Ocak günü. Yuşa tepesine bakan yerde, Hüseyin'imin vurulduğu toprakta. Vurun beni ey zalimler! En ağır silahlarınızı boşaltın üzerime. Vücudum Beykoz topraklarında kalır. Ruhum özgürce gider Hüseyin'ime, şehadet nakışlı bedenim gider Firdevs'te peygamberle bekleyen Hüseyin'ime.
Ailenizin radyosu. Şu anda Esma F M dinliyorsunuz. Esma F M. Esma F M'le sizlerleyiz.